Maliye Bakanı FETÖ'nün FETÖ'cünün ta kendisi. FETÖ'nün resim çıkaran adam. Bir de gözüme ışık bak, ışıkları görürsün. Bu ne bu? Sağ, adıma bir azıcık konuşsan, sokağa çıksan, hakkını aramaya çıksan hemen sana terörist diyeyim. Hemen terörist. Ya belki ben sana oy verdim. Niye terörist oluyor? He? İlk seçimde ben sana verdim beş sene. He? İlla ben sana ölene sana oy vermek zorunda mıyım?
Şu an büyük bir sıkıntı var. Ee, insanlar geçim derdinde, ekmek derdinde.
Oy verirsin diye soruyoruz. Adayınız var mı?
Şimdi e, yarın seçim olsa kime oy veririm? Valla e, ben şu anki yönetimin haricinde e, bu ülke için kim faydalı olursa ona veririm. Çünkü şu an Türkiye'de yönetim iflas etmiş durumda. İnsanlar e, ekonomik sıkıntı yaşamaktalar. E, şimdi faturalar da geliyor yavaş yavaş. Elektrik olsun, doğalgaz olsun. E, bunlar gerçekten çok yüksek. Zaten insanlar dar boğazdaydı. E, dolar yükseldi, her şeye zam geldi. A'dan Z'ye her şeye zam geldi. E, dolar düştü, yine zam geliyor. Ekonomik olarak çok darda, dar boğazda insanlar. Yani yenilerinin, yeni insanların gelmesi, yeni fikirlerin gelmesi ülke için çok büyük faydası olacağını düşünüyoruz. E, bu ekonomik buhrandan da kurtulacağımıza inanıyoruz yani. E, tabii bu yeni yönetimle olur yani. Çünkü e, yönetim iflas etmiş durumda. E, bir faydası kalmamış artık. Yönetemiyorlar yani ülkeyi. E, geçmiş e, e, Hazine, Maka, e, Hazine ve Maliye Bakanı zaten e, yüz yirmi sekiz doları, yüz yirmi sekiz milyar doları da aldı gitti. E, Merkez Bankası'nın parası kalmamış, gücü kalmamış. Ha, doları bir şekilde tutmaya çalışıyorlar ama nereye kadar tutacaklar? Maalesef e, şu an büyük bir sıkıntı var. E, insanlar geçim derdinde, ekmek derdinde. E, abi ne olacak yani? Başka ne diyebilirim ki? Halk e, ekmeğinin kuyruğunda bekliyor vatandaş. Oradan yirmi beş kuruş ekmek alın da geçim sağlayacağım derdinde. E, durum bu. Yani yeni insanların, yeni fikirlerin gelmesi. Ya benim adayımı soracak olursanız ben e, Mansur Başkan'ı tercih ediyorum. Çalışmaları çok güzel. Mesela adam Ankara'yı yönetiyor ama ben e, yapmış olduğu icraatlara bakıyorum. Takdir ediyorum yani. Takdire şayan şeyler yapıyor. Sokaktaki kağıt toplayıcılarını e, kamuya personel yapmış. E, onun haricinde ihtiyaç sahiplerinin faturalarını öde- ödüyor. E, onlara yardım yapıyor. Çalışmaları çok güzel. Ben e, benim tercihim odur. E, benim adayım odur diye düşünüyorum.
Yoksa bir adayınız var mı?
Hangi kanaldasınız? Önce onu sorayım.
Biz YouTube internetten yapıyoruz. YouTube, Facebook.
He. Yarın seçim olsa ben Öteden beri Ecevitçiyim. Öteden beri Ecevitçiyim. Bu adayım olsa C H P'den başkasına oy vermem.
Neden?
Neden? Çünkü gelen zamları görüyorsun. Elektriği en azından yüzde elli iki bir, yüzde yüz yirmi yedi bir. yüz elli kiloda. Yani bunu hiç Allah'ın elinde, kulun elinde hiç olur mu bir mantığı var mı? Var mı bir mantığı?
Emekli misiniz?
Emekliyim. Bana geldi yüzde yirmi beş.
Zam
E, işçi emeklisiyim ben. Yüzde yirmi beş zam.
Emekli zammını almadan daha elektrik zammı geldi.
Yani bu gitti. Bir de ayrım var. Memuru memur emeklisine yüzde otuz, işçi emeklisine yüzde yirmi beş. Yani işçi emeklisi ekmek yiyor da toprak mı yiyor? Memur emeklisi ekmek yiyor da biz toprak mı yiyor? Nerede bunun eşitlik, adaletli bir bağlantısı var mı? Yok.
Maliye Bakanı da diyor ki biz enflasyonu yedirmedik işçiyi. Çok iyi zam yaptık diyor.
Maliye Bakanı FETÖ'nün FETÖ'cünün ta kendisi. FETÖ'nün resim çıkaran adam. Bir de gözüme ışık bak, ışıltıları görürsün. Bu ne bu? Hangi ışıltıyı görüyor? Bu zamma bir cevap versin bir kere. Yüzde yüz yirmi yedi elektrik zammına bir cevap versin. Ondan sonra konuşsun. Öyle değil mi soruyu söyle.
Ne olacak abi bu durum böyle?
Bu ben altı ay önce yüz doksan beş liraya aldım ya yüz elli lira. yüz elli lira bir teneke ya bu beş litrede ya. Yani bu bana emekli maaşı daha benim elime geçmedi. Geçmedi. Şubat'ta geçecek Allah izin verirse ölmezse. Ama elimize geçmeden hepsi gitti. Hepsi gitti kardeşim. Bu yirmi seneden beri bu işi düzeltemeyen bir hükümet bundan sonra daha düzeltemez. Bir iktidar değişikliği şart ama kim gelse gelsin. Bunlar geçsin, kim gelse gelsin kardeşim. İster Meral Akşener gelsin, ister C H P gelsin, ister de Saadet Partisi gelsin. Gelsin yani yeter ki. Bir, çünkü bizde demokrasi yok. Amerika'da niye iki senede, iki seçimden fazla şey yapmıyorlar? Üçüncü seçime aday olmuyordu adam. Veya seçmiyor. Her beş senede bir değiştiriyor. İşte bizde demokrasi olması bu. Takım tutar gibi bir parti tutarsak işte başımıza gelen kıyamet budur. Ama her beş senede bir bu insan bilinçle değiştirse var ya, bunlar iktidara gelen hiçbir hangi hükümet olursa olsun bu kadar halka zulüm edemez. Halka zulüm edemez. Bunlar şimdi diyor ki şapkamı koysam ben kazanırım hesap ediyor. Bir zaman da Özal da öyleydi. Şapkamı koysam kazanırım diyor on iki Eylül'den sonra. Şimdi de bunlar aynısını diyor. Sağ, adıma birazcık konuşsan, sokağa çıksan, hakkını aramaya çıksan hemen sana terörist diyor. Hemen terörist. Ya belki ben sana oy verdim. Niye terörist oluyor? He? İlk seçimde ben sana verdim beş sene. He? İlla ben sana ölene sana oy vermek zorunda mıyım? E doğru ya bağ.
Pişman mısın?
He?
İlk verdim dedin ya, ilk beş senede oyumu, pişman mısın şu an?
Pişmanım tabii.
Buyur işte. Demin konuştuk değil mi? Ne dedim sana ben? Bitti ya, hayvan terli.
Bu, bu kadar halka zulüm edilir mi? Bu kadar zam yapılır mı ya? Köprü yaptık diyor. Tünel yaptık diyor. üç yüz elli lira. Osman Gazi Köprüsü'nden geç, geçmesi. Şimdi bu köprüyü de geç, geçiş sekiz buçuk lira, geliş de sekiz buçuk lira. Eskiden tek taraflıydı. Şimdi hem gidişe de para, dönüşte gene para. Ney bu?
Köprü yapayım tamam. E kim geçecek? Ben geçebilir miyim? üç yüz elli milyon. Ben Bursa'ya gideyim. Dayımın kızı var orada. üç yüz elli milyon benim araba Peugeot Partner taksiden yüksek olduğu için üç yüz elli lira gidiş, üç yüz elli lira geliş. yedi yüz lira yapıyor. İz, İzmit, İzmit'ten geçsem, geçmesem bu sefer devlet benim yerime veriyor.
Gitmesen de veriyorsun zaten parayı.
Böyle bir sistem olur mu ya? Böyle bir halkını soyan bir devlet olur mu? Halkına.
Biliyorsunuz en çok oyu da yol yaptık, köprü yaptık diyerek
Ha, onu ne alıyor? Alıyorsun ama nasıl alıyorsun? Beş tane çeteye Türkiye'yi soyduruyorsun. Adama bir dolarla anlaşma yapıyorsun. Bir de dolar farkı veriyorsun, dolar arttı diye. Ya zaten dolarla anlaşma yapmışsın. Daha bunun doların ne farkı var? Dolar yirmiye de çıksa alıyor parasını, otuza da çıksa alıyor. E, fark ne? O zaman bana da bir fark. Öyle elektriğe yüzde yüz yirmi yedi yapıyorsun ya. Bu nasıl işi? Abi bir an önce bunların değişmesi şart. Başka bir şey yok abi.
Erken seçim istiyor musun?
Yarın olsun da gene razıyım. Yarın halk, halkın çoğu da öyle. Bak çengidine söyleyemiyordum. Çünkü çok açıksa ben hakkımı isteyeyim de pankart atsan hemen polis kafandan bitiyor. Doğru içeri. Niye? Sen hakkını arayamazsın, teröristsin. Anarşistsin, damgasını hemen vuruyorsa. Halk da bu yüzden sokağa çıkamıyor. Korkuyor, ne yapsın? Kuru ekmeğe talim ediyor. Adamlar utanmadan meclise diyor ki kuru ekmek yiyorsa, bulabiliyorsa o aç değildir diyor. Bu A K P milletvekili bu. Kuru ekmek buluysa bu aç değildir diyor. Böyle bir zihniyete bu millet yirmi seneden beri nasıl oy verdi hala hayret ediyor. Allah ıslah etsin, bize akıl fikir versin de bu iki bin yirmi üçte bu Türkiye değişti, değişti iktidar. Değişmedi. Herkes yatağını yorganını alsın bu ülkeden geçsin kardeş. Başka çıkar yok. Hadi iyi günler.
Eyvallah abi.